Sektörün en iyi firmaları Türkiye'nin genç yetenekleriyle Kariyer Günleri fuarında buluşuyor. Firmaların online standlarını açarak genç yetenek avına çıkacağı Kariyer Günleri içeriğiyle dopdolu. Türkiye'nin en kapsamlı iş ve staj bulma fuarına seni de bekliyoruz. Kaydını yap, CV'ni yükle, iş fırsatlarını kaçırma. Unutma, bu fuarda çok iş var.
Merhaba arkadaşlar. Öncelikle herkese merhaba. Sampa Otomotiv İnsan Kaynakları İşe Alım Uzmanı Ecem ben. Bugün Kariyer.net'e çok teşekkür ediyoruz. Bizi sizlerle buluşturdu. Bugün size Sampa Otomotiv'den bahsediyor olacağım ve akabinde de sizin kariyeriniz için tavsiyelerde bulunacağım. Yaklaşık 30 dakika sürecek sunumumuz. Değerli vaktinizi bize ayırdığınız için şimdiden teşekkür ederim. Öncelikle Sampa Otomotiv'le ilgili bilgiler vereceğim. Akabinde de sorularınızı yanıtlandıracağım sunum sonunda. Hazırsanız başlayabiliriz. Sampa Otomotiv olarak bizler 1950 yılına dayanan bir derin üretim tecrübemiz var. Ve bu 1994 yılında Samsun'da ilk olarak 100 metrekarelik bir dükkanda dağıtımcı olarak kurulduk. Zaman içinde üretim kısmına geçtik ve 1994 yılında başlayan serüven şu anda 100 bin metrekarelik bir entegre üretim kampüsünde faaliyet gösteriyor. Ne yapıyor Sampa Otomotiv? Ondan bahsedeyim. Sampa Otomotiv ağır vasıta araçlara yedek parça üreten bir firma. Kamyon, tır, çekici, dorse, tramvay, bunlara uyumlu yedek parçalar üretiyoruz ve ürettiğimiz tüm ürünleri 160 farklı ülkeye ihraç ediyoruz. Bir ihracat firmasıyız. Kilometre taşlarımızdan bahsediyor olacağım size. Öncelikle 1950 yılında dediğim gibi biz kauçuk işiyle başlıyor firmamız. Akabinde 94 yılında Sampa'nın kuruluşu gerçekleştiriliyor. İlk üretim 1996 yılında ve ilk ihracatımız 1998 yılında gerçekleştiriliyor. İlk ihracat İngiltere'ye gerçekleştiriliyor. 2007 yılında ISO 9001 sertifikamızı alıyoruz. 2009 yılında bir şirket birleşmesi oluyor. 2011 yılında İstanbul Beylikdüzü ofisimizi açıyoruz. Bu bizim ilk yönetim ofisimiz İstanbul'da. 2013 yılında Ar-Ge merkezimiz kuruluyor. Ar-Ge merkezimiz Karadeniz bölgesinin en büyük Ar-Ge merkezi. Şu anda 190 mühendisimiz KEMP adı altında çalışmalarını sürdürüyor. 2017 yılında aftermarket pazarı birincisi oluyoruz. Ağır vasıta yedek parça sektöründe pazar birincisi lider konumunda yer alıyoruz. 2018 yılında Ford Q1 sertifikası, Ford Q1 sertifikası ile bizler Ford'a şu anda orijinal ürün tedariği sağlıyoruz.
2019 yılında da yine büyük bir başarıya imza atıyoruz. Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin en büyük ihracatçılar arasında 169. sırada, ikinci 500'de 169. sırada yerimizi tamamlıyoruz. Geçtiğimiz yılda ISO ilk 500'de 329. sırada olarak yerimizi alıyoruz. Hatta yeni bir gelişmemiz var. 2020-2021 yılları arasında İstanbul'da Ataşehir ofisimizi açtık. Yıldız Teknik Üniversitesi ve Boğaziçi Üniversitesi'nin teknoparklarında da Ar-Ge ofislerimiz bulunmakta. Tam gaz devam ediyoruz çalışmalarımıza. Sampa Otomotiv olarak kaliteye çok önem veriyoruz. Güvenli üretim yapmak, en iyi ürünleri sunmak ve müşterilerin memnuniyetini sağlamak için kalite sistemleri uyguluyoruz. Ne gibi kalite sistem sertifikalarımız var? ISO 9001, 16949 otomatik kalite yönetimimiz, 10002 müşteri memnuniyet yönetimi, bunun dışında çevre yönetimi, bilgi güvenliği yönetimi, tedarik zinciri güvenliği yönetimi, iş sağlığı güvenliği yönetimi ve kalite yönetimi sertifikalarımız bulunmakta. Bizler insan kaynakları olarak neler yapıyoruz? Onlardan bahsedeyim birazcık. İnsan kaynakları olarak yoğun çalışıyoruz. Yaklaşık 30 kişilik bir ekibimiz var. 4000 çalışanımız var. Hızla büyüyen bir firmayız. Geçtiğimiz yılla oranla bu yıl yaklaşık %80'e yakın bir büyüme oranı gösteriyoruz. Samsun'un en büyük işveren firmasıyız. Amacımız ortak değerlere sahip, ekip çalışmasına inanan, müşteri odaklı davranışlarıyla yürüttüğü görev ve sorumluluklar konusunda her zaman dürüst ve şeffaf olan, kendini sürekli geliştiren, geliştirirken yeni fikirler üreten ve dediğimiz gibi çevre ve topluma karşı duyarlı hareket eden çalışma arkadaşlarımızla aktif bir insan kaynakları politikası yürütüyoruz. İşe alım politikalarımızdan bahsediyor olacağım bir sonraki slaytımda. Yeni slaytımıza geçiyoruz. Şirketimizin başarısında ve rekabet üstünlüğü sağlamasının en büyük pay tabii ki çalışanlarımız. Çalışanlarımız sayesinde bugün bu önemli başarılara imza atıyoruz. Bu nedenle nitelikli ve yetenekli insan gücünü topluma ve şirketimize kazandırmayı şirket politika ve stratejilerimizle uyguluyoruz. Nedir bizim şirket politika ve stratejilerimiz? Bir sonraki slaytımda anlatıyor olacağım. İşe alım süreçlerimiz gerçekleşiyor. Beyaz yaka işe alım süreçlerimiz. Nasıl yapıyoruz işe alımlarımızı? LinkedIn ve Kariyer.net üzerinden ilan yayınlıyoruz. Bunun dışında ik@sampa.com, bu bizim için önemli bir mail adresi. Direkt insan kaynakları departmanımıza düşen bir mail adresi. Bunun dışında Sampa web sitemizde bulunan info@sampa.com sitelerimizden gelen Aynı zamanda fabrikamızın güvenliğine gelip elden form bırakan tüm adaylarımızı değerlendiriyoruz. Uygun adaylarımız ile insan kaynakları yetkinlik bazlı mülakatlarımızı sağlıyoruz. Nedir bu yetkinlik bazlı mülakat? Aslında sizin iletişim, takım çalışması, sonuç odaklılık, öğrenmeye açıklık, zaman yönetimi, çatışma yönetimi gibi belli başlı yetkinliklerinizi insan kaynakları olarak ilk aşamada değerlendirip puan veriyoruz. Uygun adaylarımızla İngilizce sözlü ve yazılı sınav uygulaması yapıyoruz. İngilizce bizim için çok önemli ve kritik. Neden önemli? Çünkü biz ihracat firmasıyız. %95 ihracat, %5 iç pazar şeklinde çalışan bir firmayız. O nedenle birçok departmanımız yurt dışındaki ofis, depo, iştirak, aynı zamanda müşterilerimizle iletişim halinde. Bu nedenle İngilizce de bizim için kritik. Gerekiyorsa İngilizce sözlü ve yazılı sınavlarımızı yapıyoruz. Akabinde teknik görüşmeleri bölüm yöneticileri sağlıyor. Yani biz sizin yetkinliklerinizi ilk etapta ölçüyoruz. Teknik yetkinliklerinizi ise yöneticilerimiz ölçüyor. Gerekirse bir vaka çalışması, teknik bilgi ve beceri testi sınavları yapıyoruz size. Bütün aşamalardan olumlu geçen adaylarımıza kişilik envanter testi uygulaması yapıyoruz. Şirket kurum kültürüne uygun mu, pozisyona uygun mu? Bunları değerlendirip referans kontrolüyle teklif sürecine geçiyoruz. Olumsuz değerlendirilen adaylarımıza ise e-mail yoluyla geri dönüş sağlıyoruz. Bir sonraki mailimiz sunumumuza geçiyoruz şimdi. Size birazcık Samsun'dan bahsedeceğim. Şu anda Sampa Otomotiv olarak hızla büyüyen bir firmayız demiştim. Geçtiğimiz yıl oranla %80 oranında sayımız arttı. Daha da artacak. 2031 yılında 15.000 kişiye ulaşmayı hedefliyoruz. Alımlarımızın %80'i Samsun'a olacak. O yüzden biraz Samsun'dan bahsetmek istiyorum. Çünkü şu an eminim ki Samsun'lu olmayan çok fazla dinleyicilerimiz var. Samsun Orta Karadeniz'de yer alan bir sahil şehri diyebilirim. Sanayi şehri, aynı zamanda teknoloji şehri, Karadeniz için önemli bir şehir, büyük bir şehir. Burada ulaşım, sosyal kültürel etkinlikler, faaliyetler gerçekten çok gelişmiş. Bir Atakum sahilimiz var. Buraya gelen, dışarıdan gelen, Sampa'da çalışmaya başlayan, başka şehirlerden gelen arkadaşlarımız çok vakit geçiriyor. Güzel kafe, restoran, canlı müzik sağlayan yerlerimiz var. Bisiklet sürüyorlar. Dediğim gibi farklı farklı etkinlikler yapabiliyorlar. Atatürk Kültür Merkezimiz var burada. Devlet Opera ve Balesi, işte tiyatro, bale, konserler veriliyor. Düzenli bir ajandası var. Bunlar hep yayınlanıyor ve çalışma arkadaşlarımız şundan çok memnun. Özellikle il dışından gelenler. Ecem Hanım, iş ve sosyal hayat dengemiz burada çok düzene girdi. Burada çok mutluyuz. İşten sonra vaktimiz çok artıyor çünkü ulaşım çok kolay. Bu nedenle farklı farklı etkinliklerde yer alabiliyoruz diyorlar. Dediğim gibi Atatürk'ün şehri Samsun aynı zamanda. Olimpiyat biliyorsunuz 2017 yılında Dünya İşitme Engelliler Olimpiyatı Samsun'da yapılmıştı. Şimdi 2022 yılında ise Teknofest'i Samsun'da ağırlıyor olacağız. Biz de Sampa olarak ortak projelerde bulunuyor olacağız. Devam ediyoruz. Firmamızın vizyonu ve misyonu, kısaca bunlardan bahsedeyim. Vizyonumuz aftermarket sektörünün zirvesinde yer almak. Biz Sampa olarak ağır vasıta sektöründe dünyada bir numara olmak istiyoruz ve bu amaçla da tüm çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. Misyonumuz nedir? Geniş bir ürün yelpazemiz var demiştim. Yaklaşık 40 binden fazla ürün üretiliyor. Bunları uygun fiyatla, yüksek standartlarla ve kaliteyle müşteri memnuniyetlerine odaklanan bir üretici ve tedarikçi olma yolunda da çalışmalarımız devam ediyor. Devam ediyoruz. Şimdi biraz üniversite işbirliklerimizden bahsediyor olacağım sizden. Yeni slayta geçiyoruz. Üniversitelerimizle ortak projelerimiz, laboratuvar paylaşımlarımız, staj imkanlarımız ve akademik danışmanlık yaptığımız hizmetlerimiz var. Az önce ilk sunumlarımda bahsetmiştim. 19 Mayıs Üniversitesi, Yıldız Teknik Üniversitesi ve Boğaziçi Üniversitesi'nin teknoparklarında kemp ofislerimiz bulunuyor. Ayrıca üniversitelerle staj protokolleri imzalıyoruz. Akademik çalışmalar yapıyoruz. Hangi üniversitelerle? Yine 19 Mayıs Üniversitesi, Gazi Üniversitesi, Gaziantep Üniversitesi, Atatürk Üniversitesi ve Queen Mary Üniversitesi bunların arasında. Ar-Ge merkezimizden bahsediyor olacağım biraz da size. Aftermarket'in en iyi Ar-Ge merkezi. Dediğim gibi Karadeniz bölgesinin en büyük Ar-Ge merkezi Samsun'da 190 mühendisimiz çalışmalarını sürdürüyor. Burada fıkri ve sınai haklar, malzeme teknolojileri ve laboratuvar, ileri ürün geliştirme, teknoloji ve iş geliştirme departmanı altında çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Üretim tesislerimizden bahsediyor olacağım size, fabrikalarımızdan. 11 fabrikadan oluşan 100 bin metrekarelik üretim kampüsümüzde 87.500 metrekarelik kapalı bir üretim alanına sahibiz. Fabrikalarımız kısaca şunlar: körük üretim fabrikamız var, kalıp üretim fabrikamız var, plastik enjeksiyon fabrikamız, yüzey işlem, saç metal, talaşlı imalat, dövme imalat, alüminyum enjeksiyon, kauçuk imalat, amortisör montaj ve V kolu ve rot üretim fabrikamız olmak üzere 11 farklı fabrikamız, bir de depo lojistik birimimiz var.
Hangi markaları ürün üretiyoruz peki? Onlardan bahsedeyim. Bizler dediğim gibi ağır vasıta araçlara yedek parça üretiyorduk. Kamyon, tır, trailer, otobüs, minivan, aynı zamanda savunma sanayi, raylı sistemler, bunlara uyumlu yedek parçalar üretiyoruz. Hem aftermarket, yan sanayi hem OEM. Hangi markalar? Sayıyorum birkaçını. Mercedes, MAN, Iveco, DAF, Volvo, Scania, Rivian, Ford gibi markalara hem Avrupa hem Amerikan menşeli tırlara yedek parçalarımızı üretiyoruz. İlk talaşlı üretim fabrikamızdan bahsedeceğim. Yaklaşık 8900 metrekareden oluşan bir alanımız var. Burada CNC makinalarımız var. CNC freze tezgahları, CNC metal kesme, CNC delme, CNC taşlama makinalarımız bulunuyor. Burada daha çok makine mühendislerimiz, otomotiv mühendislerimiz, gerek vardiya mühendisi olarak, gerek üretim mühendisi olarak, gerek metot ve iyileştirme mühendisi olarak çalışmalarını sürdürüyor. Körük fabrikamıza geçiyoruz. Körük fabrikamız bizim aslında amiral gemimiz diyoruz biz çalışma arkadaşlarımızla birlikte. Türkiye'nin bir numaralı körük üreticisiyiz arkadaşlar ve dünyada 3. sıradayız. Hedefimiz 2031 yılında dünyanın en büyük körük üreticisi olmak. Körükle ilgili dediğim gibi körük vulkanizasyon preslerimiz, bunun dışında süspansiyonlu körük vulkanizasyon preslerimiz, bunlarla birlikte farklı çeşitlerde körüklerimizi üretip dünyaya ihraç ediyoruz. Bir sonraki fabrikamız plastik enjeksiyon fabrikamız. Burası da 5000 metrekarelik bir alanda oluşuyor. Burada da plastik enjeksiyon faaliyetleri gerçekleştiriliyor. Rot başı ve V kolu. V kolu ve rot üretim. Burada direkt yedek parça üretilen bir firma 5000 metrekareden oluşuyor. Burada 80 ila 110 ton hidrolik preslerimiz, 125 ile 400 ton mekanik eksantrik preslerimiz, boru bükme preslerimiz, pnömatik manipülatör kolu, çekme kolu gibi geniş bir parkura sahip bir alanımız var. Burada da V kolu üretiliyor. Kalıphaneden bahsedeceğim. Kalıphane diğer üretim merkezlerini besleyen bir bölüm. Burada bir kalıp tasarımı yapılıyor. Kritik bir bölüm. Bu kalıplar sayesinde bu tüm yedek parçaların üretimi sağlanıyor. Burada mekanik tasarım, teknik resim, kalıp ekipman tasarım mühendislerimiz aktif olarak çalışmalarını sürdürüyor. Yüzey işlem birimimizden bahsedecek olursam burası da yarı mamul ve mamullerin kaplandığı bir alan. Alkali çinko, çinko nikel kaplama, çinko fosfat kaplama banyolarımız bulunuyor. Bu bölümde daha çok kimya mühendislerimiz, çevre mühendislerimiz, tehlikeli kimyasal maddeler içeriyor burası. İş güvenliği önlemlerinin de alındığı bir yer, daha titiz olunduğu bir yer. Çalışmaları sürdürüyor yüzey işlem fabrikamız. Saç metal üretime geçelim.
Metalin şekillendirildiği bir alan. Burada da önemli olarak yatay CNC, giyotin makineleri, robotik kaynak sistemleri, 40 ila 800 ton arası eksantrik pres ve hidrolik preslerin bulunduğu bir alan. Mühendislerimiz, operatörlerimiz ve üretim amirlerimiz çalışıyor burada. Kauçuk üretime geçelim. 1950'lere dayanıyor demiştim. Kauçuk reçetelerimiz çok meşhur. Bu kauçuklar sayesinde diğer fabrikaları, özellikle körük üretim fabrikasını besliyoruz ve ham madde kaynağı sağlıyoruz. Sıcak dövme kısmında yaklaşık 3000 metrekareden oluşuyor. Burada da yaklaşık bu ağır, yani 400 ile 1000 kilowatt otomatik takoz ısıtıcılarımızla, bu 1250 ila 3150 ton sıcak dövme preslerimizle 500 gram ile 25 kilogram arası yedek parça üretme kapasitesine sahip bir alan bu alan. Fazla sıcak bir alan, çalışma şartları zor bir alan. Burada da çalışma arkadaşlarımız özveriyle çalışmalarını sürdürüyor. Amortisör montaj kısmına geçiyor olalım. Amortisör montaj fabrikamız yaklaşık 697 metrekareden oluşuyor. Burada amortisör üretimi gerçekleştiriliyor. Amortisör fabrikamız yeni kuruldu. Bu nedenle burada yeni çalışma arkadaşları arayışı içerisindeyiz. Hem beyaz yaka hem mavi yaka. Beyaz yaka açık pozisyonlarımızdan çok kısa bahsediyor olacağım. Özellikle üniversitelerin makina, endüstri, otomotiv mühendisleri arayışı içerisindeyiz. Üretim, tedarik, satın alma, bunun dışında proje mühendisi, metot mühendisi, iyileştirme mühendisi gibi alanlarda arayışlarımız mevcut. ik@sampa.com üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Bir sonraki fabrikamız alüminyum enjeksiyon 1055 metrekareden oluşuyor. 1500 ton ham madde tüketimi gerçekleştiriyor. Burada da alüminyum enjeksiyon süreçleri tamamlanıyor. Birazcık size iştiraklerimizden bahsetmek istiyorum. Dünyaya hizmet ediyoruz, ihracat yapıyoruz demiştim. 15 noktadan 160 ülkeye hizmet veriyoruz. 15 farklı ülkede ofis, depo ve iştiraklerimiz var. Almanya ofisimiz, Amerika ofisimiz, GPN Şangay, Çin ofisimiz, Middle East dediğimiz Dubai'de bir ofisimiz var. Rusya'da, Fransa'da, Afrika'da, İngiltere'de, Meksika'da, İberika'da ve Avustralya'da ofislerimiz var. Bizi burada, hani burada kalmak istiyorum, birazcık bahsetmek istiyorum.
Samsun'da göreve başlayıp yurt dışında çalışma hayatına devam eden, Samsun'da göreve başlayıp yurt dışına kısa seyahatlerde bulunup yurt dışındaki çalışma arkadaşlarımıza mentorluk eden çok fazla Samsun ve İstanbul merkezli Türk ve yabancı çalışma arkadaşlarımız var. Sampa'nın aslında bir güzelliği de bu. Kültürel, çok kültürlü bir ortamda çalışıyorsunuz. Farklı dil, din, ırk, kültürden insanlarla çalışma arkadaşı oluyorsunuz ve onlarla bir paylaşımınız oluyor. Seyahatler oluyor, fuar katılımları oluyor. Dinamik ve canlı geçiyor aslında. Sampa'da kendinize çok farklı değerler katabilirsiniz. Devam edelim. Sampa depolarından bahsedelim. Kardex Remstar çözümleriyle donatılmış tamamen dijital SAP sistemleriyle kullanılan depolarımız var. Biz SAP ERP tabanlı bir program kullanıyoruz. Tüm modüllerimiz var. FI, MM, HR gibi, farklı PP gibi modüllerimiz var. Tüm modüllerimizi kullanarak müşterilerimize hatasız ve yüksek müşteri memnuniyeti sağlayarak ihracat süreçlerimizi tamamlıyoruz. Kısaca size hemen kısa kısa iştiraklerimizden görüntüler iletiyorum. Auger Rusya, devam edelim. Dubai ofisimizden bir görüntü gösteriyorum. Şangay ofisimizden de görüntü gösteriyorum ve Almanya Auger ofisimizden görüntü gösteriyorum. Ve bugünlük yani firma sunumumu bitirip size kariyer tavsiyelerinde bulunuyorum. Öncelikle kendimizi tanıyalım, yönümüzü belirleyelim, geliştirelim ve eyleme geçelim. Kendini tanıdan kastım nedir? Biliyorsunuz daha ilkokul, lise çağlarındayken aslında kişinin kendini tanıması gerekiyor. Kişinin kendini tanıması gerekiyor. Hangi alanda kendini geliştirmek istiyor, neler yapmak istiyor, sayısal mı, sözel mi, eşit ağırlık mı, bunları belirledikten sonra mühendislik alanlarına mı yönelmek istiyor, yoksa İktisadi İdari Bilimler Fakültesine mi yönelmek istiyor, bunları belirlemesi gerekiyor. Akabinde de bir yön belirlemek aslında. Üniversitede bu yöne başlıyoruz. İstediğimiz bölümü okuyarak bunu sağlayabiliriz. Daha sonrasında ise yönümüzü belirledikten sonra kendimizi geliştirme kısmı oluyor. Bunu daha çok stajlarla, online eğitimlerle gerçekleştirebiliriz. Bunları aldıktan sonra da harekete, eyleme geçme kısmı aslında geliyor. Nasıl eyleme geçebiliriz? Tüm her şeyi yaptık, kendimizi bir alanda geliştirdik ve daha sonrasında eyleme geçerek başvurularda bulunacağız. Kariyer.net'te kendimize uygun ilanlar, LinkedIn'de kendimize uygun ilanlara başvuracağız. Bunu da yaparken kendimize uygun, hedeflerimize uygun, eğitimimize uygun Kendi kriterlerimize uygun ilanlara başvurmanızı öneriyorum. Çünkü eğer kendinize uygun ilanlara başvurursanız, kendi yetkinliklerinize, eğitiminize, sizin yapmak istediğiniz hedef doğrultusundaki uygun pozisyonlara başvurursanız emin olun firmaların da size dönüşleri çok hızlı bir şekilde olacak. Ben çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan da lütfen takip edin. LinkedIn, YouTube, Instagram, Facebook ve Twitter. Sorularınız varsa şimdi sorularınızı yanıtlamak istiyorum. Akabinde de standta olacağız zaten. Standta da soruları yanıtlamaya devam ediyor olacağım. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Evet, Ankara'da ofisimiz maalesef yok. Sizi Samsun'a bekliyoruz. Ankara-Samsun arası çok yakın biliyorsunuz. Yaklaşık bir 5-6 saat kadar. Samsun'da ve İstanbul'da ofislerimiz var Türkiye'de. Başka sorusu olan var mı? İşe alım süreçlerinde nelere dikkat etmeniz gerekir? Doğru okuyorum sanıyorum. İK için en belirleyici etmen nedir? İşe alım süreçlerinde şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle mülakat sırasında istekli olmak çok önemli arkadaşlar. Önemli olan doğru ilana, doğru bir şekilde başvurmak. Gerçekten o pozisyonu istiyor musunuz? Firmayı iyi bir şekilde araştırdınız mı? Sizin yetkinliklerinize, sizin kendinizi geliştirmiş olduğunuz alanlara bu pozisyon uyuyor mu? Önemli olan aslında iş tanımını iyice doğru okuyup kendinizi o alanda ne kadar geliştirdiğinizi çok doğru bir şekilde ifade etmek. Kendinizi ne kadar iyi tanıtırsanız işe alım uzmanına ilgi alanlarınızı, almış olduğunuz eğitimi, kendinizi geliştirmek için neler yaptığınızı doğru bir şekilde eğer anlatırsanız işe alım uzmanı da sizi o kadar doğru değerlendiriyor olacaktır. Engelli bilgisayar mühendisi alımı yapıyor musunuz? Engelli alımlarımız oluyor. Özellikle de Kariyer.net üzerinden yayınlıyoruz alımlarımız olduğu zaman. Tabii ki oluyor. Kariyer.net üzerinden ilanlarımızı takip edip başvurabilirsiniz. Yeni mezun otomotiv mühendisi alımımız tabii ki oluyor. Biz daha çok zaten firma olarak uzman yardımcısı pozisyonlarında, uzman yardımcısı pozisyonlarında çok fazla yeni mezun arkadaşlarımıza istihdam sağlıyoruz. Dediğim gibi şu anda da alımlarımız olacak amortisör hattımıza, aynı zamanda üretimdeki diğer bölümlerimizde ihtiyaç oldukça otomotiv mühendisi alıyoruz. ik@sampa.com'a CV'nizi göndermenizi istiyoruz.
Kaç farklı mühendislik disiplini bulunduruyorsunuz firmamızda? Kaç farklı mühendislik bölümü mezunu sanıyorum, bunu sormak istediniz. Hemen en çok endüstri mühendisi, makine mühendisi, otomotiv mühendisi, malzeme ve metalürji mühendisi, bunun yanında kimya ve çevre mühendisleri istihdamımız oluyor. Süper, 9 Eylül Üniversitesi Çeko mezunu bir arkadaşımız yazmış. Bir yeni mezun. Çok memnun oldum tanıştığıma. İnsan kaynakları alanında da bizim iş alımlarımız oluyor. Dediğim gibi kalabalık bir ekibiz. 30 kişiyiz. İşe alım, eğitim, performans, ücretlendirme. Bunun dışında bordro kısmında, disiplin kısmında aktif olarak çalışmalarımız sürüyor. Kariyer.net üzerinden yakın zamanda da ilan açtık. Başvurularınızı bekliyoruz. Yetiştirilmek üzere mühendis alımı yapıyor muyuz? Evet, yapıyoruz. Özellikle fabrikamızda stajyer olarak başlayıp stajından sonra işbaşı yapan metot, iyileştirme, Ar-Ge mühendislerimiz bulunuyor. Onun dışında başvurup yeni mezun uzman yardımcısı pozisyonlarında da istihdam sağlıyoruz. Uzun dönem stajyer öğrenci alıyor muyuz? Evet, alıyoruz. Şu anda Ocak-Mayıs dönemi staj alımlarımız başladı. Kariyer.net'te şu anda aktif ilanımızı çıktık. Sıcak sıcak dün çıktık hem de. Başvurunuzu bekliyoruz oradan. Mekanik, mekatronik mühendisi yeni mezunları firmanızda hangi departmanlarda değerlendiriyorsunuz? Mekatronik mühendisi arkadaşlarımızı talaşlı üretim, Ar-Ge, bunun dışında bilgi teknolojileri departmanımızda şu anda bir mekatronik mühendisi arayışımız var. Hem otomasyon yazılım kısmını yapacak hem de entegrasyonu sağlayacak bir mühendis arıyoruz. Başvurunuzu bekliyoruz sizin de. Peki tüm soruları aldım. Çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için. Standta hazır olacağız. Standtan devam ederiz umarım. Oradan bize yazmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Sektörün en iyi firmaları Türkiye'nin genç yetenekleriyle Kariyer Günleri fuarında buluşuyor. Firmaların online standlarını açarak genç yetenek avına çıkacağı Kariyer Günleri içeriğiyle dopdolu. Türkiye'nin en kapsamlı iş ve staj bulma fuarına seni de bekliyoruz. Kaydını yap, CV'ni yükle, iş fırsatlarını kaçırma. Unutma, bu fuarda çok iş var.